Merhaba çocuklar. Bugün tekrardan yeni bir deney için karşınızdayım. Deneyimizin adı elma deneyi. Elmanın değişimini gözlemleyeceğiz bugün de. Malzemelerimiz bir adet elma, bir adet limon. Evet, bu deneyi yaparken annenizden veya babanızdan yardım almayı kesinlikle unutmayın. Haydi deneye başlayalım. Öncelik olarak deneyimde elmamı ortadan ikiye ayırıyorum. Tabii ki bu kısmı anne veya babanız yapıyor sizin. Evet, ayırdım. Şimdi ayırdığım bir elmayı pembe tabağıma şöyle ayıracağım. Diğer elmayı ise yeşil tabağıma koydum. Bir adet limonum var. Limonumu ortadan kesiyorum. Kesme işlemlerini kesinlikle ama kesinlikle siz yapmıyorsunuz. Anneniz veya babanız yapıyor. Pembe tabağımdaki elmaya limon sürmeyeceğim. Ve birkaç saat sonra onu gözlemlediğimde üzerindeki değişikliklere bakacağız. Yeşil tabağımdaki elmaya ise limonu süreceğim. Bakın şu şekilde limonumu elmanın her köşesine sürüyorum. Hatta birazcık sıkıp şu şekilde üzerine suyu iyice sürüyorum. Evet. Elmam ekşi bir meyveye dönüştü şu anda. Evet. Pembe tabağımdaki limon sürmediğim elma. Yeşil tabağımdaki ise limon sürdüğüm elma. Bu deneyde hemen sonuç almıyoruz. Birkaç saat bekliyoruz. Daha sonra da deneyimize kaldığımız yerden anlatmaya devam edeceğim. Evet çocuklar, elmaların üstündeki değişimi gözlemlemek için birkaç saat beklememiz gerekmişti. Ve ben şimdi elmanın üzerindeki değişimi size anlatmak istiyorum. Bakın pembe tabağımdaki elmamda limon yoktu üstünde. Ve elmamın üzeri artık kahverengileşmeye başlamış. Kurumaya başlıyor yani. Ama limon koyduğum, yani üzerine limon sürdüğüm elmam ise herhangi bir kahverengileşme yok. Üstü hala bembeyaz. İlk kestiğim andaki gibi. Çocuklarım, gelelim bir elmam neden karardı, diğeri neden kararmadı? Bununla ilgili konuşmaya. İlk önce kararan elmamı anlatıyorum. Elmayı ortadan ikiye ayırdığımda yarısı karardı. Çünkü elmanın içinde bulunan enzimler yani maddeler sayesinde elma havayla temas ettiği zaman kararmaya sebep olur.
Ben de kararmaması için, kararmayan bir elma size göstermek için elmamın üzerine limon kullanmıştım. Limonumu etrafına sürmüştüm ve limonun içindeki vitamin, evet C vitamini dediğinizi duyar gibiyim. Limonumun içindeki C vitamini sayesinde elmam kararmadı. Böylece biri kararırken biri kararmayan elma oldu. Bugünlük deneyimiz bu kadar çocuklar. Evde bu deneyi çok rahat anne ve babanızla yapabilirsiniz. Fakat bıçak kısımlarını kesinlikle ama kesinlikle siz kullanmıyorsunuz. Anne veya babanızdan yardım alarak kesiyorsunuz. Bir sonraki etkinliğe kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.